Merhaba sevgili çocuklar. Umarım sizler çok iyisinizdir. Sizleri çok özlediğimi belirtmek isterim. Bugün sizlerle arkadaşlar 2. sınıf matematik dersinde veri toplama, çetele ve sıklık tablosu üzerinde durmak istiyorum. Hazırsanız hep beraber dersimize başlayalım. Arkadaşlar tabloyu biz iki grupta topluyoruz. Birinci grubumuz çetele tablosu, ikinci grubumuz ise sıklık tablosu olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar tablolara geçmeden önce verinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Veri ne demek diye bir soru sorduğumda veri arkadaşlar bir sonuca ulaşmak için gerekli olan bilgiye veri adını veriyoruz. Neymiş veri? Bir sonuca ulaşmak için gerekli olan bilgiye veri adını veriyoruz. Arkadaşlar tablomuzdan birincisi çetele tablosu. Evet, öncelikle çetele tablosunun tanımıyla dersimize başlayalım. Devam edelim daha doğrusu. Bir araştırma sonucunda elde edilen bilgilerin tabloda çizgilerle gösterilmesine çetele, diğer bir ifadeyle arkadaşlar çizgi tablosu adını veriyoruz. Tekrar edelim. Bir araştırma sonucunda elde edilen bilgilerin tabloda çizgilerle, arkadaşlar burası önemli, çizgilerle gösterilmesine çetele tablosu adını veriyoruz. Bilgi notumuza bakalım. Arkadaşlar çizgiler beşerli olacak şekilde gruplandırılmalıdır. Evet, birazdan size tekrar bunu anlatacağım. Çizgiler beşerli olacak şekilde gruplandırılır. Arkadaşlar şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki sizler yaşadığınız evdeki ya da apartmandaki insanların hangi tür programları sevdiğini araştırmak istiyorsunuz. Elde ettiğiniz verileri tabloya dökerseniz hem sizin hem de araştırmanızı inceleyen herkesin daha kolay anlamasına yardımcı olmak için tablo çizmek, şekil ve sayılar kullanmak çok faydalı olacaktır. Burada arkadaşlar bakınız, çizgiler beşerli olacak şekilde. Diyelim ki verinizin sonucunda elde ettiğiniz sayı 4. Bunu çizgilerle nasıl göstereceğiz? 1, 2, 3, 4. Diyelim ki verinin sonucunda elde ettiğiniz sayı 5. O zaman 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yanına 5. çizgiyi koymuyoruz. Bağlamak için bir yatay çizgiyle bunu bağlıyoruz. Burası kaçmış arkadaşlar? 5.
Diyelim ki veriniz 7. 1, 2, 3, 4, 5'i bağlıyorsunuz. 6, 7. Evet sevgili çocuklar. Şimdi bir örneğimizle dersimize devam edelim. 2D sınıfı sınıf başkanlığı seçimi için seçim yapmıştır. 2D sınıf öğretmeni Filiz öğretmen oyların sonuçlarını şu şekilde söylemiştir. Berra 7 oy, Buğra 9 oy, Merve 12 oy, Yasin 4 oy almıştır. Öğrencilerin oylarını çetele yani çizgi tablosu ile gösterelim. Arkadaşlar tabloyu çizmeden önce tablomuza önce bir isim vermemiz gerekiyor. Tablo yazıyoruz ve tablomuza bir isim vereceğiz. Arkadaşlar ismi verirken araştırmamızla bağlantılı olacak. Ne araştırması yapıyorduk burada arkadaşlar? Sınıf başkanlığı değil mi? Sınıf başkanlık seçimi. Evet, tablomuza başlığımızı verdik. Sonra elde edilen veri grubundan bir fazlası kadar satırla bunu gösterelim. Bakın arkadaşlar, Berra 1, Buğra 2, Merve 3, Yasin 4. Bir fazlası 5. Bakın arkadaşlar ne yapıyoruz? 5 tane satırlık çizgi çiziyoruz. Çizdikten sonra bunu arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Daha sonra sol kısma adaylar, sağ kısma ise aldıkları oy başlığını atıyoruz. Sonra arkadaşlar adaylarımızın isimlerini sırayla yazıyoruz. Berra, Buğra, Merve, son olarak da arkadaşlar Yasin. Şimdi geçelim aldıkları oylara. Aldıkları oyları arkadaşlar nasıl göstereceğim ben? Neyle göstereceğim? Bakın çetele tablosu diyor. Yani çizgiyle göstereceğim değil mi? Berra kaç oy almıştı arkadaşlar? 7 oy. 1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bağlayacağım değil mi? 5, 6, 7 oy. Buğra'ya geçelim. Buğra kaç oy almıştı arkadaşlar? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oy. Merve kaç oy almış arkadaşlar? 12 değil mi? 1, 2, 3, 4. Bağlıyoruz 5, 6, 7, 8, 9. Evet, bağlıyoruz. 10, 11, 12 oy. Arkadaşlar son olarak Yasin kaç oy almış? 4 oy almış. 1, 2, 3, 4 oy almış. Arkadaşlar bu elde ettiğimiz tablo ile ilgili bazı sorular sorayım size. Bakalım doğru yanıtlar verecek misiniz? Bu başkanlık seçiminde Buğra kaç oy almıştır? Buğra. Burada kaç vardı arkadaşlar? 5, 6, 7, 8, 9. Çok güzel. Peki bu başkanlık seçiminde acaba 2D sınıfına kim başkan seçildi? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Kim? Merve değil mi? Neden? Çünkü sayılarını saydığımızda Merve'nin daha fazla olduğunu göreceksiniz. 12 oyla başkan seçilmiş. Evet çocuklar, çetele tablosu ile ilgili diğer bir örneğimize geçelim. 2D sınıfına sevdiğiniz meyveler hangileridir diye sorulmuştur. Bu soruya 6 kişi çilek, 8 kişi muz, 9 kişi elma, 2 kişi erik ve 11 kişi de kiraz diye cevap vermişlerdir. Bu bilgilere göre çetele tablosu çizelim ve sorulara cevap verelim. Arkadaşlar tablomuzu çizmeden önce tablomuza ne yapmamız gerekiyordu? Başlık vermemiz gerekiyordu değil mi? Başlığımız ne olsun? En çok sevilen meyveler. Başlığımız bu olsun arkadaşlar. Peki veri grubumuzda kaç veri vardı? Çilek 1, muz 2, elma 3, erik 4, kiraz 5. 5'ten bir fazla çizecektik. Kaç tane arkadaşlar? 6 tane satır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 satır çizdik. Sonra ne yaptık arkadaşlar? Böldük. Sol tarafa ne yazacağız arkadaşlar? Meyveler. Sağ tarafa ne yazacağız arkadaşlar? Kişi sayısı. Şimdi arkadaşlar bunları yazalım sırayla. Çilek, muz, elma, erik, son olarak da arkadaşlar kiraz. Şimdi kişi sayısına geçelim.
Çilek sevenler kaç kişiydi arkadaşlar? 6. 1, 2, 3, 4. Ne yapacağız arkadaşlar? Bağlayacağız değil mi? 5, 6. Muz kaç kişi? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Elma seven kaç kişi? 9. 1, 2, 3, 4. Bağladık. 5, 6, 7, 8, 9. Erik seven 2 kişi. 1, 2. Kiraz ise 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar burayı kavradıksa sorulara geçelim. En az sevilen meyve hangisidir? Arkadaşlar tablomuza bakarsak en az sevilen meyve 2 kişiyle neymiş? Erik değil mi? En çok sevilen meyve hangisidir? Arkadaşlar tablomuza baktığımızda çilek 6, bakın 5, 6, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 5, 10, 11. Peki neymiş arkadaşlar? Kiraz. Kiraz sevenlerin sayısı muz sevenlerin sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar kirazı kaç kişi seviyordu? 11. Muzu kaç kişi seviyordu? 5, 6, 7, 8. Peki kaç fazla olduğunu bulmak için ne yapmamız gerekiyor? 11'den 8'i çıkaracağız değil mi? 11'den 8'i çıkarsak 3 kişi fazla seviyor diyebiliriz. Bu sınıfın mevcudu kaçtır? Evet, çok güzel bir soru değil mi? Peki çilek sevenlerin sayısı kaçtı arkadaşlar? 5, 6. Muzu zaten az önce bulmuştuk 8. Elma sevenlerin sayısı 5, 6, 7, 8, 9. Erik sevenlerin sayısı kaçtı arkadaşlar? 2. Kiraz sevenlerin sayısı da 11. Bunların arkadaşlar hepsini toplayalım. Şurada toplayalım isterseniz. 11. Büyükten küçüğe doğru yazıyorum. 9, 8, 6 ve 2. Toplayalım. 1, 9 daha 10, 18, 6 daha 24, 2 daha 26'nın 6'sı elde var. 2. Bunu komşuya verdik. Kaç etti? 3. Bu sınıfın mevcudu kaçmış arkadaşlar? 36 kişi.
Sevgili çocuklar, diğer bir tablomuz olan sıklık tablosu. Tanımına geçelim. Bir araştırma sonucunda elde ettiğimiz verilerin tabloda sayı ile gösterilmesine sıklık tablosu denir. Tekrar söyleyelim arkadaşlar. Bir araştırma sonucunda elde ettiğimiz verilerin tabloda sayı ile gösterilmesine sıklık tablosu denir. Bir örnekle açıklayalım, daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Dondurmacı Berat müşterilerine en çok hangi dondurmayı tercih ettiklerini soruyor. 8 kişi çikolatalı, 6 kişi vanilyalı, 5 kişi çilekli ve 9 kişi de limonlu dondurmayı seviyor. Buna göre müşterilerin tercihlerini sıklık tablosu ile gösterelim. Arkadaşlar bakınız, çetele tablosundan farklı. Ne diyor? Sıklık. Sıklık tablosunda biz çizgileri mi kullanacağız, sayıları mı? Evet arkadaşlar, bakın burada altında çizmiştim. Sayıları kullanacağız. Çetele tablosundan farklı olarak. Öncelikle arkadaşlar tablomuza bir isim vermemiz gerekiyor. Tablomuzun ismi ne olacak? Ne diyelim? Sevilen dondurma çeşitleri. Tablomuzun adı bu olsun arkadaşlar. Ne demiştik? Oluşturduğumuz veri grubu sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4. Bir fazlası 5 tane arkadaşlar. Satırdan oluşan bir tablo çizdik ve bunu ne yaptık? 2'ye böldük. Sol tarafa ne yazalım arkadaşlar? Neyi araştırıyoruz? Dondurma çeşitleri. Diğer tarafa da ne diyelim arkadaşlar? Kişi sayısı. Evet, dondurma çeşitlerini yazalım arkadaşlar. Birincisi çikolatalı, vanilyalı, diğeri çilekli, sonuncusu da limonlu. Arkadaşlar karşılarına sayılarını yazalım. Çikolatalı dondurmayı seven 8 kişi, vanilyalıyı seven 6 kişi, çilekliyi seven 5 kişi ve limonluyu seven de 9 kişi. İsterseniz arkadaşlar size bu oluşturduğumuz sıklık tablosu ile ilgili birkaç tane soru sorayım. Bakalım sizler doğru cevaplar verebilecek misiniz? Peki gördüğünüz tabloya göre Oluşturduğumuz tabloya göre en fazla sevilen dondurma çeşidi hangisidir? Evet, sayılara baktığınızda en büyük olan 9, yani limonlu değil mi? Peki en az sevilen dondurma çeşidi hangisidir? En az. Evet arkadaşlar, hangisiymiş? Çilekli dondurma. Çok güzel. Diğer bir soru. Çikolatalı dondurmayı sevenler vanilyalı dondurma sevenlerden kaç fazlası? Evet arkadaşlar, çikolatayı sevenler vanilyalıyı sevenlerden kaç fazla dediği için ne yapacağız arkadaşlar? 8'den 6'yı çıkarırsak 2 kişi değil mi? Peki son soruyu sorayım arkadaşlar bu tabloyla alakalı. Bu araştırmaya kaç müşteri katılmıştır? Evet arkadaşlar, ne yapacağız burada? Dondurmayı seven kişi sayıları ne yapacağız? Toplayacağız. Çok güzel. 8, 6, 5 ve 9 rakamlarını ne yapacağız? Toplayacağız. 8, 6 daha 14, 5 daha 19, 9 daha 28 kişi bu araştırmaya katılmıştır. Sevgili çocuklar, son örneğimiz. Görkem öğretmen öğrencilerine en çok destekledikleri futbol takımlarını soruyor. Öğrencilerin 9'u Trabzonspor, 7'si Galatasaray, 6'sı Beşiktaş ve 2'si de Fenerbahçe takımlarını desteklediklerini öğrendi. Bu verilere göre çetele ve sıklık tablolarını oluşturalım. Arkadaşlar bizde ne istiyor? Çetele ve sıklık tablosunu oluşturmamızı istiyor. İki tane tablomuz var. Arkadaşlar bu ne olsun? Çetele olsun. Bu ne olsun? Sıklık tablosu olsun. Arkadaşlar burada karıştıracağımız iki kavram olabilir. Çetele de acaba ben çizgi mi kullanacağım, sayı mı kullanacağım? Bunu çok kolay bir yolu var. Arkadaşlar çetelenin ilk harfine Ç. Ç dediğimizde ne oluyor arkadaşlar? Çizgi. Bakın burası önemli. Çetelede çizgi çizecekmişim. Sıklıkın ilk harfine S harfi, yani sayı. Burada ise arkadaşlar ne yapacağım? Sayıları yazacağım. Tablomuzun adı neymiş? Sevilen futbol takımları. Futbol takımlarını ne yapıyoruz arkadaşlar? Yazdım. Şimdi karşılarına sayılarını yazıyorum. Bunları ben karışık yazdım. Bakalım sizler bulabilecek misiniz diye. Arkadaşlar Beşiktaş kaç kişi? 6. Ben bunu neyle göstereceğim arkadaşlar? Çizgiyle değil mi? 1, 2, 3, 4 bağlıyorum. 5, 6. Trabzonspor kaç kişi destekliyormuş? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Galatasaray kaç kişi destekliyormuş arkadaşlar? 7 kişi. 1, 2, 3, 4. Bağladım. 5, 6, 7. Fenerbahçe'yi kaç kişi? 2 kişi. 1, 2 kişi. Arkadaşlar böylece çetele tablosunu oluşturmuş oldum. Gelelim sıklık tablosuna. Sıklık tablosuna ne yazacağım arkadaşlar? Sayılar yazacağım değil mi? Evet, bakalım. Beşiktaş kaç kişiydi arkadaşlar? 6. Trabzonspor 9. Galatasaray 7 ve Fenerbahçe 2. Böylece dersimiz sona erdi. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinizi çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.